Adam öldü, ciğerim soldu amına koyayım, koş koş koş.
Atmamız lazım, bir şey yapmamız lazım. Ya of ya.
O kadar.
Mikrofonu orospu söylesene ya, söylesene söylesene, sen de söylesene.
Ben kapalı ki mikrofonu.
Kapalı hepimizi. Oğlum biz 3 maçta kaybedersek ne olacak?
Yani büyük bok gibi bir yere atacak sizi.
Bir şey olmayacak.
Aha red seçiyor.
Aha.
Ben niye sonuncuyum ya?
Aha. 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 Messi kontrol.
Ne oldu?
Oğlum orta saha alsana bak abi sen de bak bu sefer yeniriz, ben güveniyorum.
Ya sus kanka, salak mısın ya? Hep aynı şeyi söylüyor.
Döneceğim, defansa döneceğim.
Sus, nasıl döneceğim Messi'yle? Ne boka yarayacaksın?
Oğlum Messi artık free kick'le yere atarsın.
Bornova gücü.
Allah Allah.
Evet.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Kafama geldi ya.
Rambo değil mi lan bu?
<laughs> Ay hiç gideceğim yok.
Rambo.
Zor.
Rambo Okan.
Oğlum.
Nasıl? Kaleci?
Oğlum.
Oğlum ne oldu orada? Ben çok uzunum ya.
Kaleci izliyor amına koyayım.
Bunlara nasıl gireceğiz ki topa? Muslera, Muslera.
Arka koltukta sakso.
Muslera vur.
Aa!
Gol. <laughs>
<laughs>
Ne oldu lan orada?
Kulağım sağ. <laughs> Kulağım sağır oldu amına koyayım.
Oh. Uçtum oğlum, ne oluyor? Kaleci.
Lan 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 lan.
Dokun. Oğlum.
Aa!
<laughs> Ya Ronaldo saçını var ya, adam kafaya baksana ya.
Geri gel geri, ne yapıyorsun oğlum?
Oo pasa bak.
Ay yaptı oğlum.
Ananı sikeyim oha.
Pes adama da alsana, ben içerideyim.
Arka koltukta sakso.
Aynen.
Benimki ben seni.
Adam nasıl lan, ne yaptı sana adam?
O adam mal etti beni. <laughs> Aşağı.
Çek çek.
Ay
Aşağı aşağı.
Aynen.
yanlış oldu, pardon pardon. Pardon abi.
Red ne yapıyorsun?
Pardon.
Ne yapayım abicim?
Öldü. Keşke Pez'e ataydım.
Aynen.
Çek çek.
Red. Oğlum niye şut çekiyorsun ya?
Ne işin duruyor?
<laughs> Karıştırıyorum amına koyayım.
<laughs> Dalman lazım helal.
Abi <laughs> sus amına koyayım, biliyoruz oyunu.
Aynen biliyorum, ortadan şut çekiyor salak. Vurma ya.
Arka koltukta sakso.
Gol.
Oy Messi kontrol.
Korner.
Lan nasıl ya?
Kaleci kurtardı oğlum. Geçerse gol.
Arka koltukta sakso.
Yukarı. Allah'ım vuruyor.
Benimki ben seni.
Ah be. Red oğlum hareketlensene, adam oraya atıyor, bekliyorsun hala.
Nereye hareketleneyim ya? Üstüne atıyor adam. Ne yapayım? Kaleciyi mi yumruklayayım?
Pes aman diyeyim ha. Pes defansa dönüyor lan harbiden. Neden lan Pes? Of.
Helal lan.
Yok ya vuramadım
<laughs> Ananı sikeyim öyle bağırdım ki.
<laughs> Hep ağaçındaki
Kulağım, sol kulağım sağır oldu bir yandan.
Of. Of.
Gol Messi! Adam bu adam değil Messi. Geri lan.
Of. Gördün mü hareketi?
Koştum.
Gol. Allah'ım Brezilya mı?
Oy! Allah Brezilya mı? Allah Brezilya mı? Allah Brezilya!
<laughs> O adamı ne yapıyor?
Nasıl ya?
Be dangerous.
Dal adama dal.
That's when I put on my makeup and
Eh?
O.
drown in self-hatred.
Yanından
Forget what
Ya niye uzattın
top
I'm saying and
ya kendi kendine?
geçiyor ya.
Hareketler amına koyayım.
Board uf.
The beat go. Oh, ain't that something from
Ha.
Görüyor musun hareketleri?
Kendin mi geçeceksin?
Gel bana gel. Ya orada mıyım ben ya?
Ben direkt Messi'ye atarım diye düşündüm. Kafayla ayağıma geldi top.
<laughs> Nasıl? Pes. Ah be.
<laughs>
Kanka ne yapıyorsunuz ya?
Animasyona girdim ananı sikeyim.
Ben atacağım, ben atacağım. Oha.
Arka koltukta sakso.
Yüzüme dön.
Dedim ki ben seni.
Ay seni.
<laughs>
<laughs> Ananı siktim çocuğu. Allah.
Hayır.
Ay.
Orada top.
Hı?
Boşa kaçıyordum.
Geçseniz oğlum ortaya, neredesiniz amına koyayım?
Daldın oynuyorsunuz ya.
Normal atarsın diye düşün.
Oğlum. Uf.
Allah Brezilya mı?
Ah be. Bırak.
Allah Brezilya mı?
Ya bırak.
Bırak.
Heh.
<laughs>
Sakin ol.
Gel gel dibindeyim lan. Allah Allah.
Nereye atıyorsun? Seyirciye gidecek.
Bende şey gözükmüyor ki. <laughs> Yuvarlak.
<laughs>
O şey değil.
Yuvarlak o da taşta gözükmüyor.
Gördünüz mü siz yuvarlağı? Bende gözükmüyor da amına koyayım.
Onlar değil çünkü o.
Taşta gözüküyor sadece.
Ha değil miydi?
Kaçtı o.
Evet, kornerde gözüküyor sadece. Koyduk he.
Messi kontrol. Messi gol.
Rookie 2 olduk. Red'i geçtik mi abi? Kolaydı. Nasıl ya, adam maçın adamı oldu ya.
<clears throat>
Karşıdan biri.
Süper Rookie 2.
Red.
Bu şey mi?
Ben birim ya.
Gitar penası mı? Ne var amına koyayım?
Değil mi? Ona benziyor.
Yok galiba 3-2-1'den gidiyor. Ha, siz benden
Niye
3, 2, 1.
aşağı.
sonuncuyum lan ben?